Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her. She messed with the temperature. Heart wrote this.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Casino Place'ten devam ediyoruz. 200 altın toplayacakmışız. 200 altın onu direkt bir çek görev. O zaman şöyle şunlardan da alalım paralarımızı. Orada daha küçük betler oluyor. Yani daha yukarıya gitmemiz lazım. Bunlardan da gold veriyormuş. Ring gold.
Don't forget that you're still on the clock.
Peki speed'e gidersek ne oluyor? Başka bir yere mi atacak? Ya gayet yine aynı yere atacak. Oo güzel. 20 gold kaldırdık. Böyle böyle kasarım lan ben o zaman. Dedim ve kasmadım. Bundan niye gold gelmiyor? Geçenkilerden geliyor ne güzel. Şöyle direkt patlatalım bunları. Rastgele bir 20 altın 10 altın bir şey gelecek. 5-5 geldi ya. Ciddi misin? Neyse 100 altın daha toplayalım. Yani 100 ring daha toplayalım. 100 sük toplayacağız. 100 sük daha. Şöyle devam edelim. 5 de buradan verdi.
Here we go. Here we go.
Şurada bir duralım. Elemanları çağırmamız lazım. Şuradaki aynen o olduğumuzu da aldık. Şimdi şurada birazcık şeyimi fullemeye çalışacağım. Şurada gördüğünüz gibi üstte şeyim de oluyor. Team Blast oluyor. İkisini indirirsem 2.20'lik çıkarsa belki bitirebiliriz bile burada. 2 5'lik çıkıyor abi. Burada sürekli herhalde 5'lik çıkıyor şey yapmasınlar. Çabuk bitirmesin görevi diye. Neyse o da olur ya. İşimize yaradı sonuçta. Evet, bu şekilde. Öyle bitiremezlerse bu şekilde bitirirler. Güzel güzel.
Perfect!
Yani A olması lazım zaten.
The work of professionals!
205. 5 de fazla almışız bile yani. Ha, şu şeyleri tamamlayacağız.
Let's go.
Çiplerden topluyoruz. Burada ondan daha fazla var tabi şeylerde, çiplerden.
What's that? Leave this to me, boys. Got it. This must be a VIP chip.
O ne, bu da mı çip ya?
Let's go. Looking good.
O baya baya geçiliyormuş lan orada, onunla polemiğe girmeye bile gerek yok.
We're fine. Let's see what's up there. Let's go.
Bir şey var mı? Yok.
Here we go.
Ne işe yarıyor acaba? Neyse.
Chips?
Daha sonrası için.
You mean potato chips? Not those kind of chips, silly. Got it.
Thank you.
Bingo!
Güzel, 4 tane topladık. Çip ne diyorlardı? Nasıl? Ne diyorlardı acaba? Poker için kullanılan o şeyler işte. Para birimleri de.
If captured by that gold robot, you'll be warped to another world. Destroy him before he disappears.
Aa.
Here we go! This must be a VIP chip.
Şimdi onu açmamız lazım. Bunu açtığınızda yüksek ihtimal tekrardan deneme şansı kazanıyorsunuz seviyesi. Hadi. Oo, mermilerin içinden geçtik lan.
Vector, there's a lot of them!
All right, leave them to me.
Boşuna öyle yol yapacak değil ya. Usta. Şöyle patlatalım hepsini. Lan parayı paraya demeyeceğiz lan. Şuraya bak. Bir sürü ring var.
Whoa, not bad.
Hadi be. Ama orada olduğunu nereden bileceğim?
Don't fall!
Hadi be. Alıyordum az kalsın. Hadi. Oğlum hadi.
Got it.
Güzel. Çok iyiydi. Orada aslında onu alabilseydik başta güzel olacaktı da. Hani düşerken aldığımız.
Perfect! The work of professionals! <laughs> Dr. Eggman, you've made quite a mess here. I'll accept your apologies and payment with your lives. Want some? Come and get it.
On guard.
Guard on!
Get them.
We'll hold nothing back since you're our client's enemy.
We're here to fight the bad guys!
Get ready. Here we come.
Behold, ninja power!
Aynen. Hadi. Hiç güçlendirme de çıkmadı ya.
Level up!
Ha.
Here we go.
Şimdi çıktı da. Vektor'a çıkmış bir de.
Awesome! I'll take the
Whoa, not bad.
Thank you!
Smash them all!
Cool!
Here we go. Anytime you're ready.
Level up!
Güzel.
It's truly amazing.
Hadi.
Level up!
Bunlar şey ya şimdi. Hiç uğraşmayalım. Metalde. Power'la indirmemiz lazım.
Spirits, we're outnumbered.
There's so many of them!
It's an endless sea of robots.
Not bad.
I'll take the
Level up.
Here we go. Let's go.
Awesome!
Smash them all!
Hadi be.
Ready anytime. Behold, ninja power! Spirits unite. Here we go. Let's go.
That was a blast!
Bunu da direkt patlatalım. Daha 3. seviye değil ya. Üf. 95 oldu lan direkt.
Behold, ninja power!
I'll take the lead!
Aa.
Thank you! Thank you!
Neyse yine <laughs> paramızı çıkarttık.
Got it!
Level up!
Awesome!
Bir kere daha atayım biraz.
Thank you!
Böyle 500 falan yapmaya <laughs> çalışalım.
Awesome!
Güzel geliyor para ya.
Level up.
Ulan bu kadar şey yaptık. Ha.
Smash them all!
Nerede o?
Here it comes!
Time to give up.
You're finished!
That was too easy.
Vallahi 300 yaptık. 500'e giderdi aslında ölmeseydik. Şeyde altınlarda etmeseydik.
Don't get too excited, boys. Those were the easy ones.
Ready anytime.
Yeah! Wow, there were a lot of them!
This has gotta be Eggman's base. Just the way we like it.
Cool!
All right, let me take point.
Here's your next mission. Infiltrate the terminal station located in the middle of the space.
Aa dur lan, oynuyoruz valla. <laughs> Şu alttakini okuyayım nedir görev diye şey yaptım da. Neyse, bir dahaki bölümde görüşmek üzere dedim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.